Evet, kuşlar mıntıka temizliğine başlamışlar. Mıntıka temizliyorlar.
Kuşlarımız azaldı ama ha.
Nereye verdiniz?
Hep şeylere, abonelere dağıttık amcaoğlu ya.
Abonelere yakaladıklarınızı dağıtıyorsunuz.
Olsun.
Sen kendi kuşunuzu dağıtıyorsunuz.
Kendi kuşlarımızdan da giden oldu. Yerini dolduramadık.
Kaçanlar oldu. Ali'nin işsizliğine denk geldi.
He, hepsini kaçırdı.
Ali'nin canı sıkıldıkça kuş kaçırdı. Evet, kaçak saati ama şu ana kadar kaçak görmedik. Sabah bir tane gördük, gelmedi. Bizim kuşlar hala uçuyor yukarıda. Bunlar da iyi alıştılar ha.
Onlar eş.
Takılıyorlar birlikte.
Ama güzel oynamıyor Dumanlı ya. Dumanlı'nın babası güzel oynuyordu. Annesi de gerçi uçmamıştı. Taklalıydı ama uçmuyordu. Fişeği vardı.
Ha.
Bu anası gibi fişekte çıkmıyor hiç. Devam bol takla vuruyor ama fişek çekmiyor.
Anasına çekmiş yani.
Ha. Baba dururken anaya çık.
Evet, orada arkadaşlarımız da uçurmuşlar kuşlarını.
Bak bak fişeği çek bak. Bu kuş da fişeği çekiyor ama güzel. Düz çıkıyor. Gerçi bu kuş salmada kalmış. Salma derken yok.
Kanı bozuk, kanı bozuk.
Diğer eşi kula. O ne lan? Eşi kula. Kuş fişeği uzun çekiyor. Güzel de çıkıyor ama takla atmadan çıkıyor. Şu çocukları çeksen Allah çatıdan izliyor onlar ya.
Da bozuyor. Onlar çanak yapıyor.
Allah'ını dertlemiş şuraya bak.
Çanak yapıyorlar da dinleniyorlar. Murat'ı <laughs> arayalım, kaçak geldi iki tane de.
Tam zamanı uçur kuşları da pulay olsun.
Murat, kaçak var çatında iki tane.
Zaten benziyor. O binadakilerin hepsi artık Pakistanlı çok oturuyordu.
Onlardandır. Çanak yapıyorlardı değil mi? Havayı güzel buldular. Mahallenin delisi çok.
Kamerayı oraya taktım bak, çarpmasın. <laughs> Kuşları çek. Kaçak var mı? Demin kaçak mıydı?
Ya.
Hiç açıklama yapmıyor ki. Ben diyorum kaçak var ama hangisi kaçak? Bak iyi fikir aslında ha. Oraya koyacağım kaçak yakaladığım zaman kümese girip gelirse çekerim.
Ali abi
Çalışsın ya. Kuşlar yattı aşağı.
adamın da çalışıyor herhalde.
Kim? Ya o gece gündüz çalışıyormuş Murat. Bunun kümesini çekeceğiz ya, bitirmiş şeyleri. Tam kapatıp gidecektim. Canım sıkıldı. Action yok diye ama şu kaçak geldi. Tedirgin bakıyor ama şu yemi bırakayım, yem atmaya çalışayım. Gel kızım gel. Kuşlar da içeride çoğu. 2-3 tane kuş dışarıda bıraktık. Onları bekliyordum zaten insin diye. Beraberinde getirdiler bunu. Bizim yaramaz uçtu. Kümesin yanına gideceğim. Açayım kapağı ama kaçma ihtimaline karşı. Ha. İşte yavru kuş çıktı. Bak uçmayan kuş uçuyor arkadaş ya. Kaçak gibi. Heh, at onu içeri. At onu. At lan. At, at aşağı. Ben kapıyı açabilirsem ürkütmeden. Tamamdır. Kümesi açtık. Kümesi açtık. Bakalım girecek mi? Artistik yapıp elimle yakalamaya çalışmam ben. Bazı arkadaşlar artistik yapıyorlar. Zoruma gidiyor. Çok naz edeceğe benziyor.
Anlaşılan karnı tok. Pek anlamam ama güzele benziyor. Aha, inanılmaz son. Vay. İnanılmaz son. İnanılmaz son arkadaşlar. Beklenmedik bir şekilde içeri girdi. Beklenmedik kuş beklenmedik şekilde içeri girdi ve hediyesini bıraktı. Hoş geldin kuş. Ben seni hiç bantlamayayım. Mı ayrı bir yere bırakayım. Yakalayayım. Kapıyı da örtelim kaçmasın. Dur bakalım bebek. Dur bakalım bebek. Dur kaçma yavrum kaçma. Evet. Fena ya. Tamam arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ben bunu ayrı bir yere bırakacağım. Sonra arkadaşlar incelemesini yapar. Bantlarlar. Güzel bir kuşa benziyor. Hayırlı uğurlu olsun. Ne diyelim. Ve resmini alabilirsek. Tamam. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben şunu bir bantlayayım, kümesi kapatayım.